Zamanınızı dikkatli kullanın annem. Bilemediğiniz soru olursa çok oyalanmayın, hemen öbür soruya geçin. Heh.
Zaten siz de bilemediyseniz kimse bilemez o soruyu. Boşuna vakit kaybetmeyin. Geçin o soruyu geçin.
Ne gülüyor bu ya şimdi?
Gevşek kız abicim, sinirleri bozuk, sinirleri.
Zelişim, moral versene kardeşlerine kızım.
Ha.
Suyunuzu unutmayın annem girerken. Şeker de koydum cebinize.
Aha.
Şu okunmuş pirinçleri de başlamadan yutuvereceksiniz. Unutmayın ama. Sabahın köründe kalktım bunları okudum. Lütfen yutun mutlaka.
Yutarız anne tamam.
Amma abarttın anne ya. Alt tarafı seviyemize bakacaklar. Dershaneyi üstümüze yapmayacaklar yani.
Adam gibi puan alın da indirim falan kazanın akıllım.
He? Vallahi çok iyi olur. Bu dar zamanda üç kuruş beş kuruş bir hayrınız olsun annenize babanıza.
Ağır konuştun ama anne ya.
Oy demedim bir şey yakışıklım, gel bakayım buraya sen. Hadi Allah zihin açıklığı versin güzel oğlum. Oy ben seni öpmedim, gel. Gel güzel oğlum.
Anne tamam. Tamam. Hadi bir çıkalım abi ya.
Hadi çıkalım.
Ha, hadi, hadi ben okuyorum yine
Hadi güle güle.
Görüşürüz anne.
arkanızdan.
Görüşürüz.
Allah'ım sular seller gibi geçsin inşallah sınavı evlatlarımın. Sen yüzüne bak evlatlarımın ya Rabbim.
Oku anneciğim oku.
Euzubillahimineşşeytan.
Allah'ın işi gücü yok bunlarla uğraşsın. <laughs> İnşallah.
Zelişim. Euzubillahimineşşeytanirracim.